Çıkmaz yazdığı halde ısrarla girdiğin sokağın adıdır aşk. Bazen hayat seni bulunduğun yerden alıp başka bir yere koyar ve der ki buradan devam et. Artık hayattan bir şey istemiyorum. Benden aldıklarını geri verse yeter. Deli kadınlar iyidir. Çünkü ne kahkahaları tutsak, ne gözyaşları sınırlı, ne de arzuları mahpus, ne de öfkeleri prangalıdır. Ve bir ses en fazla ne kadar özlenir, ne ama önce bir sorum olacak. Beni neden üzüyorsun? Bugün seni seviyorum. Yarın da bir neden bulur severim. Daha sonra seni yeniden keşfeder, yeniden severim. Benim senden başka işim yok ki, kimsem yok ki. Buralardan kaçıp gitmek için çok sebebim var. Ve ben o gece içim sökülene kadar ağlamıştım. Sen huzurlu uykularında uyurken. Yarından bir şey beklemekle geçiyor. İnsanlığa davet etsek yol tarifi isteyecekler var.
Gizlice düşündüğüm, fark edilmesinden korktuğum hakikat sen miydin? Ne diyordu Arif? Giden ayaklarsa eğer geri gelir, fakat giden gönülse işte o bir daha geri gelmez. Kendine ait küçük bir ev ve karakterli var. Çünkü kalite asla tesadüf değildir. Nereye kaçarsan kaç, üç şey seninle gelir. Gölgen, acın, geçmişin. Kaderin ise zaten seni orada beklemektedir. Kalbin atışı, kaderin sesidir soylu sevdam. Dışımda kahkahalardan bir suret, içimde kan ağlayan bir çocuk var. Hayatı yaşanır kılan hayallerdir. Hani gözümün içine bakarak çaldıkların. Hayatta üç şey kişinin özünü bozar. Öfke, açgözlülük ve kibir. Kimse görmek istemeyenler kadar kör değildir. Bizim aramızda bağlar çok güçlü. Hayatta kopmayız demeyin. Ben tek lafına hayatımı değiştirdiğim insanla 7 kat yabancıyım şimdi. Ve bir gün kalem diyecek ki bu kadar yazdığın yeter, artık çiz gitsin. Ah da yerini bulur, er ya da geç hak da yerini bulur. Sen iyi şeyler düşün, içinde ne düşünürsen o olur. Ve benim birdenbire yüzünü değil, gözünü değil, senin sesini göresim geldi. Giden gitmiş, hüznü ayaklandırmak boşuna.
İnsanı en çok acıtan şey hayal kırıklıkları değil, yaşanması mümkünken yaşayamadığı mutluluklardır. Bu ömür bu susmalar için fazla kısa değil mi? Ben Ömer Hançeri. Öyle bir yerdeyim ki şimdi ne seni sevebiliyorum ne senden başka birini. Hayat yalnızlıksa ve sen yoksan neden yaşayayım ki? Ve sen sevgili, her sabah uyandığımda düşündüğüm ilk şey, her gece zihnimde canlanan son şeysin. Canını sıkanın hayatından bir yıldız gibi kayacaksın ki arkandan sadece dilek tutabilsin. Velhasıl kelam, hissettiğin kadar kalbinde, söyleyemediğin kadar dilindedir. Ne diyordu şair? Yıkıldı yolunu bekleyen şehir, artık gelsen de bir, gelmesen de bir. Resmine baktıkça ağlasa da gözlerim, ağlamak içinde olsa gözlerini özlerim. Bir göz bir göze neler anlatabilir bilmem ama bir söz bir gözü yıllarca ağlatabilir. Kural basit, vazgeçtiğin an vazgeçilmez olursun. Aşk iki kişiyle oynanır ve iyi olan kaybeder. İnsan yalnızlığı en çok yanındaymış gibi davrananlardan öğrenir. Değil, hayatı kaçırmamak için yola çık. Sen gelsen, bana sarılsan, üstüm başım aşk koksa. Bir gün sokaklar boyu ararsan sevgiyi, bir dağ eteğinde bir deniz kenarında yaşla dolarsa gözlerin, Başladı yine gözlerimde dolmaya, sanırım içinde bir yerlere sen yağdı gece gece. An gelir Allah'a emanet ettiklerimizi, gün gelir Allah'a havale ederiz. Hiç düşündünüz mü hangisi daha çok acıtıyor? Bir şeyi söyleyip keşke söylemeseydim demek mi? Yoksa bir şey söyleyemeyip keşke söyleyebilseydim demek mi? Saniyeler sonra ne olacağını bilmeden yıllar sonrasının hayalini kurduk. İnsanları ayıran da birleştiren de hep menfaat davasıdır. Bize sözlerimizden çok yüreğimizden anlayan gerek. Toprak bir gün yağmurun kıymetini anlayacak, fakat o gün yağmur yağmayacak. Ben Ömer Hançeri, yüreğinizden sevgiler, yarınlarınızdan o güzel umutlarınızın hiç eksik olmaması adına hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi, en önemlisi bizim sizlerle paylaştıklarımızı sizler de lütfen kendi dostlarınızla paylaşırsanız şeref duyarım, onur duyarım. Saygılarımla.